Peki özgürlük kelimesi beni çok derinden etkiledi.
Hı hı.
Bir kadın olarak yaşadıklarınızdan çok şey çıkarıp bir özgür Elif Karlı oldum. Orayı biraz açmanızı isteyeceğim. Nasıl bir özgürlük?
Şöyle ben çok genç yaşta evlendim. Ondan önce de 12 yaşındayken anne babam ayrılmıştı. Zaten bir hani çocuksun.
Hı hı.
Sonra anne evleniyor, baba evleniyor birkaç sene sonra. Gene özgürlüğün yok.
Evet.
Tam böyle okul bitiyor artık. Şimdi bir de bizim okulda herkes sahne alırdı. İşte Aşkın Nur Yengi biz aynı dönemler <clears throat> okuduk birlikte. İşte Hakan Altunlar, Ufuk Yıldırım, Ercan Saatçi, birçok aklıma şu an yani geliyor da saymayayım.
Hı hı.
O dönem zaten bir furya vardı. Herkes sahneye çıkıyordu. Ben de dedim sahneye çıkarım, orada bir kendimi pekiştiririm ama bir yandan da müzik öğretmeni olmak istiyorum. Nazariyat ya da solfej öğretmeni. <clears throat> Ya özgürlük aklımda yok ama.
Hı hı.
Yani ben kariyer peşindeyim.
Hı hı.
İşte abi sahne teklifi geldi. O da annemin arkadaşlarının bir mekanıydı. Çok güzel, Nişantaşı'nda. İşte 31 sene önce. Çıktım. Çıktığımın ilk günü <clears throat> Cengiz geldi arkadaşlarıyla. Cengiz'miş yani. Tanımıyorum, etmiyorum. Birkaç tane geldi. Ben de o gün ilk şeyi söyledim hatta. Beraber yürüdük biz bu yollarda. Beraber bunu söyledim. Aa, aşık olmuş. Yani etkilenmiş diyeyim daha doğrusu. Geldi gitti, geldi gitti, hayda. Tam bir hayata açılacakken ben birkaç ay sonra hemen bizim arkadaşlığımız başladı ve o yıl içinde evlendik biz. 9 ay içinde yani.
Sen küçücük yaşta evlendin.
Her şeyde acelesi vardı bak. Hep acelesi vardı. O zaman da öyleydi.
Evet.
Küçük yaş, ya küçük yaş dediğim gene çok küçük değil. 22 idim ama.
Evet ama yani
Yani tam okul bitiyor, hani tam böyle atılacakken evleniyorum.
başka planlar varken başka şeyler oluyor
Ondan sonra
Evet.
işte.
tabii öğretmen olacağım diyorum falan, hani böyle şimdi hani baba baskısı, hep ben çok baskılı büyüdüm. Tabii ama ben bildiğin öyle karanlıklar maranlıklar da eve giremezdin yani, etüt olurdu olmaz yani. Ben etüde kalamayabilirdim.
O kadar.
Aynen öyleydi. Onun için de şöyle özgürlükten, özgürlük çok hoşuma gitti demek istemiyorum. Orada hayatı alıyorum. Nasıl gibi çok iki kişi yaşadım.
Hı hı.
Evlilik öyle bir şey olmalı. Evlilik odur, bana göre odur yani. Hatta ben ilk terapiste gittiğimde dedim ki çok bağımlısınız dedi. Aslında dedi ayrı ayrı dedi seyahatler yapabilirdinize getirdi. Pardon dedim. Vallahi ben çok eski evliyim. Bizim orada da dedim yok benim kocam dedim. Kadın kadına da yollamıyordu. Kız kıza tatil mi olurdu derdi dedim. Şimdi böyle yapıyorum. Üzgünüm Cengizciğim, şimdi kız kıza tatile gidiyorum diyorum mesela. <laughs> Hani özgürlükten kastım şu. Oğlum delikanlı. Ben biraz daha sakin bir yapıya sahiptim. Her zaman onları bastıran. Daha da iyiyim şimdi.
Ne bileyim, istediğim yere gitme özgürlüğüm var. Gitmeme, sorumluluklar.
Sorumluluklar mı? Sorumluluklar.
Evet.
Daha kendimleyim. Kendimi tanıyorum. Kendimi keşfettim. İçimiz ne kadar büyükmüş, ne kadar büyük orman, ne kadar büyük okyanus, uzay.
Bak şimdi önümüzde bir haber var.
Evet.
Yaşar Alptekin. O da 2004 yılında yaşadığı bir takım şeylerden sonra maneviyata yöneldi.
Hı hı.
Hayatı bambaşka bir yöne gitti. Ve geçenlerde nerede?
Hı hı.
Eminönü'nde bir camide vaaz verirken görüntülenmiş ama o görüntüleri de bir başkası çekip sosyal medyaya atmadı. Yaşar'ın kendisi paylaştı. Fakat hayatı bir anda değişen Yaşar'a öyle yorumlar geldi ki önce o görüntüleri izleyelim.
Eyvallah.
Sonra Yaşar bir açıklama yapmak durumunda kaldı. Açıklamalarında da neler söylüyor dinleyelim. Yaşar diyor ki geçmişimi çöpe attım.
Ne güzel. Evet.
Çöpü karıştıran da nokta nokta çöpü kim karıştırıyorsa onlara şey yapıyor, onlara gönderme yapıyor.
Evet, evet. Ne güzel de ekliyor. Edebi edepsizden öğrendim diyor.
Tecrübelerinden o da çıkmış yola. Yani yolculuk, insanın hayatı büyük bir yolculuk. İster 17 yaşında olun, bu yaşanmışlıklarla alakalı birine bir şey öğretemezsiniz.
Evet Elif, bir de şu var ya şu.
Evet.
Evet, evet.
Şimdi insan herhangi bir şeyini paylaşıyor. Yaşar da bunu paylaştı. Öyle bir yorumlar.
Ya şimdi ben her şeyin çok fazlasına biraz, yani ben kendimden de hani örnek vereyim ama bazı şeylerin ne bileyim gizli olması, bazı şeyleri daha dozunda olması, ben de çok seviyorum Allah'ımı.
Hı hı.
Ne dedim size? İnançlarımı kaybettim ben dedim. Ama o ben değildim çünkü yani. Acımdan büyüdüm, acımdan büyüdüm ve ne diyorum size? İçim okyanus. İçim dualar, Ramazan gelsin, ben gidiyorum. Bazen dua etmelere bir gidiyorsam 3 yayınlamıyorumdur. Bir kere yayınlıyorum. 10 gidiyorsam 3 yayınlamıyorumdur, 1 yayınlıyorumdur. Onun için her şeyin çok fazlasını zararlı buluyorum ama çok da fazla eleştirmenin de veya geçmişle vurmanın kimsenin, geçmişte herkes neler yapıyor. O zaman herkes birbirinin ipliğini pazara çıkarsın etsin.
Hı.
Ben çok sevmediğim için bu tarz eleştirileri çok fazla da katılmıyorum.
Evet.
Ama
Sen biraz evvel bir cep telefonuyla bir Yılmaz Erdoğan'ın diyaloğuyla ilgili bir şey anlatıyordun.
Ha.
Hemen haberden geri döndük, yarım kaldı.
<laughs> O şöyle.
Söyleyeceğim dedin. Söylemek istedim.
Ya ben çok böyle artık seyrederken yüzeysel seyretmiyorum. Bir şeyler alarak seyrediyorum. Şimdi ben hani birden kızımın evlenmesi, birden o anda klip oldu, belim. Ha onu dedim, kilo birden aldım mesela. Orada ben bayağı bir iğne falan vuruldum çünkü spazmı. Kızımın nikahı var. 2 tane de klibi üst üste çekiyorum. Çok araya geldi ama orada star parça kim? Ecen Naz. Şimdi ben kendi klibimi çok öne atamadım. Hep böyle gizledim. Ama Yılmaz Erdoğan'ın filmini, diziyi yani seyrederken dedi ki Dilber'in kocası ona. Sende dedi kaçtıklarında sende bana ait bir şey var dedi. Onu dedi geri getir.
Hı.
Yılmaz Erdoğan dinledi ve bir iki bir şey söyledikten sonra şöyle yaptı. Bu dünyada hiçbir şey sana ait değil dedi. Yatağa attı, ben şöyle.
Hmm. Kaldım.
Evet. Evet abi. Hiçbir şey bize ait değil.
Evet, aynen öyle.
Köprüyüz, tüneliz. Birileri üstümüzden geçer, birileri içimizden geçer. Kızım da buna dahil,
Gelip geçici.
Evet.
oğlum da, kocam da, annem de, babam da.
Biz de,
Hepimiz, hepimiz.
Evet, biz de
hepimiz de.
<laughs>
Peki böyle felsefik sözlerle, düşüncelerle <laughs> reklama gidelim efendim.
emanetiz.
Elif'ciğim programımızın sonuna geldik. Son bir şey söylemek ister misin?
Çok teşekkür ediyoruz.
Son bir şey söylemek ister miyim?
Ha?
Vallahi işte ikinci şarkımız geliyor dedim.
Hı.
Güzel.
Yıldız Tilbe'den Mart sonu, Ramazan'ın sonunda. Ondan sonra konserlerimiz var. Şu anda yakın tarih derken bayramın zaten 3.
Yakın tarihte var mı?
günü inşallah Batum'dayız.
Seni iyileştirecek.
İnşallah. Kesinlikle, kesinlikle.
Hiç şüphesiz.
Evet, bu açıdan
Ben teşekkür
Hiç
çok değerli.
ediyorum.
Çok teşekkürler.
şüphesiz.
Uzun bir aradan sonra geldin,
Çok teşekkürler.
Sağ olun.
bizlerle birlikte oldun.
Başka bir şekilde görmemizi sağladın.
Evet.
Başka bir enerjiyle geldin. İyi ki geldin. Hoş geldin.
Ay güzel, yani kısa bir zamana sığdırdıysak ne mutlu bana.
Olsun, hepsini bir arada yaşamaya,
Şahaneydi.
Ne mutlu bana. Teşekkür ediyorum.
yaşatmaya çalıştık.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın efendim.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.